Üşüyüp yorgun düştükçe yüreğim, kendime görünmez sıkıntılar büyütürüm. Ne senin o dilsiz uzaklığın, ne benim bu rezil gerçeğim. Bir çift kanat kesilir gövdem, çıkar gelirim esmerliğine senin. Günışığı giyinmiş o sıcacık tenine. Akşam yüzüme, yüzüm sulara bir korku gölgesi gibi vurdukça, düşlerine sığınırım senin, aydınlık anılarına. Gözlerin düşer aklıma, kirpiklerin, saçların avuçlarıma. Alırım, tel tel sarınır, ısınır avunurum.